Subway üçüncü bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Arkadaşlar bugün liderlik sıralamalarına tam olarak gireceğiz. Arkadaşlar bu Subway Surf'ün ikinci miydi? Üçüncü müydü? Hatırlamıyorum. Arkadaşlar önüme geleni alacağım şu anda. Sınırsız zaten. Ben bu robotu seviyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de Ninja ile oynuyorum. Hatta ben şu robotu da alayım. Arkadaşlar bugün Ninja ile oynuyoruz. Adam milyon yapmış. Milyon milyon. Adam milyon yapmış. Rasume. Arkadaşlar bu bizim arkadaşlar bir önceki bölümde arkadaşlar geçemediğimiz adam. Arkadaşlar yeni kaykay aldım. Bir hayırlı olsun deyin ya. Ayıptır ya yeni kaykay. Arkadaşlar oyunun bug'ı bu. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz yüz bin rekor yapmıştık. F aldık. Frank. Brawl Stars'taki Frank mi? Ne alakası? Burada double istiyor. Double, double jump. Arkadaşlar bu arada yani like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Müzik açmayacağım. Telif yiyoruz. Telif yiyip yemediğimizi de bilmiyorum da. Hop, hop, hop. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu video arkadaşlar yirmi sekiz dakikalık yapacağım arkadaşlar, işlem var. Herkesin bir işi vardır. Ben kuzenimin yanına çıkacağım. Bakkala gideceğim. Ölmeyeyim burada. Arkadaşlar full kaykay kullanıyor derseniz mecbur kullanacağım arkadaşlar. Yani bu oyunun amacı bu. Hile. Arkadaşlar bu arada bir iki ay içinde arkadaşlar yeni telefonum yeni telefon alacağım arkadaşlar. Hadi size bir spoiler vereyim. Telefonumun markası arkadaşlar Reeder P on üç Blue Pro Max. yüz yirmi sekiz gigabayt onu alacağım arkadaşlar. Reeder P on üç Blue Pro Max. Onun videosunu yapacağım arkadaşlar. Telefonu yani alacağımın videosunu yarın çekerim arkadaşlar. Yarın okuldan gelince tabii.
Yine okula gideceğim. Let's go. Arkadaşlar ben bu videolarda fazla ses çıkartmayabilirim arkadaşlar. Odaklanıyorsun yani. Yani bir şeye odaklanırsın. Hop bitti. Mission completed. Aa bak. Mission completed dedi. Mission completed. Aha. Yani arkadaşlar tamamladın anlamına geliyor. Benim adım bomba soyadım benim. Oha yukarıda şey yaptım. Hahaha. Arkadaşlar uçuyorum. Arkadaşlar yani bu oyunun bug'ı olabilir ama arkadaşlar birçok kişi bu bug'ı biliyordur. Allah çarptı. Uçayım ben yine. Hadi bay. Arkadaşlar bazen bug'lı oynarız, bazen normal oynarız. Mıknatısı alalım. Para çıkacağız. A- arkadaşlar arada böyle uç uçabilirim. Arkadaşlar riskli bir hareket. Allah parçalandı. Kaykay gitti. Ya arkadaşlar Allah bak bakalım alırım. Kaykayla basalım. Hop çabuk paraları. Arkadaşlar bu arada bu oyunun yani bu oyun gerçekten iyi yani Subway Surf'te yani hikayesinde gerçekten böyle yerde altınlar varmış. Ben onu öğrendim. Araştırdım arkadaşlar. Yerde bildiğiniz altınlar. Bak Mission Completed yazıyor. Ben ben de diyorum Mission Completed. Urr. Allah. Arkadaşlar Mission Completed tamamladığın anlamına geliyor bu arada, haberiniz olsun. yirmi sekiz bin yaptık şimdiden. Arkadaşlar ben burada arkadaşlar videoyu durduracağım. Ben spor yapmaya geldim. Bir dakika ben okula Bir dakika durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bayağı gittim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on trilyon bilmem mission completed. <laughs> Arkadaşlar ben şu anda bayağı bir oynadım arkadaşlar. Hiç bug falan yapmadım arkadaşlar. Ve ve bitiyor mu? O adamı yendik. Oha, şimdi on altı binlik varmış. Arkadaşlar bakalım arkadaşlar rütbede kaçıncı olacağım arkadaşlar acaba. Arkadaşlar bu arada uzun olan yerleri keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Omlet Arkadaşlar arkadaşlar P U B G yayını var arkadaşlar. Ve ayrıyeten arkadaşlar kafa topu oynayacağım arkadaşlar. Kafa topu iki. Bayağıdır oynamıyordum arkadaşlar. Oynayacağım. Sıkılıyorum evde. Hop fire. Arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar ben bu adamı da yenip arkadaşlar diğer adamı yenmeye doğru gideceğim. Ben yine durduruyorum videoyu ama bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Ben durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben yeni bir kişiye geçtim arkadaşlar. Ben bu kişiyi geçmem arkadaşlar. Yani geçmem bayağı zor. Adam milyon yapmış. Ama arkadaşlar yani bunu yapmak istemezdim de arkadaşlar yani yeter. Şarjımı göremiyorum. Bir dakika. Ha, şarjımı göremiyorum. Oy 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 oy. Ölecektim zaten arkadaşlar. bin dokuz yüz yaptık. Öncekinde bin altı yüz yaptık. Bu dünya fark var. Bakacağım arkadaşlar şimdi kaçı, yanlışlıkla videoya girdim ya. Neyse arkadaşlar video bitsin ben kapatıyorum.
Minecraft'ın üçüncü
Evet arkadaşlar devam ediyorum. Bunda ay anahtar case. Bismillah. Oha! Lan bronz olmuşum. Arkadaşlar bayağı yükselmişiz. Bayağı arkadaşlar yani şu altı bin bile emek. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Hadi bay bay. Daha bakkala gideceğim ya, bay.